Ayna bir tarak. Umurumda mı ki bu dünya? Zengin fakirin halinden ne anlar? Savaş mimar, evet. Rapçi Azize. SLM ÇNM'ler. Yine ben. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an saat 4.30 ve size yine bir set vlogla günaydın diyorum. Hatta iyi geceler mi ne bilmiyorum. Neyse, çok hızlı olup hazırlanmam lazım. Sonra hemen karşıya geçeceğiz arkadaşlar. 6.40'a yetişmemiz lazım. Öyle. Çok hızlı bir şekilde çekmeye çalışacağım bugünü. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Işık o kadar ters ki. Orada ne kadar erken olduğunu anlamak için ezanın sesinden anlayabilirsiniz. Bu kadar mı? Burada biraz hayatı sorguluyorum ama <laughs> bir yandan da eğlenmeye çalışıyorum. Çünkü güne güzel başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şu farka baksanıza. Bir de zaten çok erken kalktım ve yetişebilecek miyim telaşı da var üstümde. Onun için çok hızlı hazırlanmaya çalışıyorum burada. Gittiysen sen zaten yanmadan kilo. O taraftan çekme ya. Bu taraftan çek valla. Yaz beni yalnızlığına yaz. Evet, hazırım arkadaşlar. Hatta şöyle bakın. Tam bir spor üstü giydim. Miko. Makyajım da çok güzel oldu ama böyle durmayacak biliyorum. Ve allı körlüğü yaşamışım. Neyse olur arkadaşlar. Çünkü I'm just a girl. <laughs> Sabahın 5'inde evet allı körlüğü yaşayan koca yürekli İlknur. Neyse arkadaşlar, bir an önce çıkmamız lazım. 7'ye doğru falan en geç yetişmemiz gerekiyor karşıya. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Bazı yerleri çekemiyoruz arkadaşlar. Yani öyle. Evet, gidiyoruz. Saat 5.30.
Spora gidiyoruz kızlar. Spor kombini çek.
Evet kızlar, sabahın 5'inde spor kombin çek.
Utandım ya. Poğaça yiyeceğiz.
Neyse evet. Olsun ya. Ay, hava bu arada yine yeni aydınlanıyor şu an.
Aha, kargalar kendi yemeğini yemiş. Diyemiyorum şimdi başka bir şey.
Evet, şimdi metroya doğru yürüyoruz. İnşallah yetişiriz. Öyle. Bak azıcık enerjim var ama gidebilir yani. Bilmiyorum.
Ay.
Anam. Tatlılığa bak kız, bu ne? O benim sesim gitmiş.
Elif'in telefonu dünden beri böyle.
Bak şimdi. Telefon silah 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 silah.
Kafayı yedi, ben de anlamadım. Ne?
<laughs> Silah. Metro kapalı ya. Metro yakın.
Şimdi otobüsten indik ve ajansa doğru yürüyoruz. Değil mi Elif?
Evet.
Evet, çok sinirli.
Açım. Açım aç.
Nice to meet you.
Kolum da ağrıyor.
Bu arada gözlerime o kadar çok batıyor ki. Bilmiyorum.
Ben şu yukarıdan tutsana İlknur'u. Bir bırak.
Ha.
Eşref Tek. Ay öf ya.
Ayna bir tarak. <laughs> Umurumda mı ki bu dünya? Saçım bozulup duruyor bak, inek yalamışa döndü ya.
<laughs> Gel bir yanına. Ay yürü gitme. Aynen söyle bana.
Hı, bak saçım zaten vallahi tam inek yalamış.
Aynen aynen söyle bana. Var mı bu dünyada benden güzel başka?
Ajanstayız, bekliyoruz servis. Bence makyajım çok güzel oldu bu arada. Hiç gerek yok başka makyaja. Artık benimle bütünleşti.
Spor makyajı.
Evet canım.
Niye beni o kadar yandan çekiyorsun ya?
Ne bileyim, öyle denk geliyor.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Alo. Neresi? Hawaii mi? Yok, Dubai.
Soruyor.
<laughs> Profesyonel açılarla. Made artist. Zengin fakirin halinden ne anlar?
Biz bir önceki gün serpme kahvaltı yapıyorduk.
Zaten. Ekmek yiyen köpek.
Öğren.
Ekmek dolduran köpek.
Ara öğün. Karbonhidrat.
Yapma yapma vallahi gidecek. Ne iniyor? Kostüm. Makyaj yapmaya uğraşma be.
Baydan kim çıkıyor?
Ne oluyor? Bizim açılar şaka mı? Hep böyle böyle.
Şaka mı?
Ha bu arada ben kostümü değiştirdim. Hiç beğenmedim bu arada.
Palyaçoyu ortamı. Ben de değiştirdim.
Ben çok güzel kendime güzel kombin yapmıştım. Neden bu? Aç köpek başladı. Paşam bugün ne yersin? Oğlum ben harbiden kel gibi hissediyorum kendimi. Çok gece makyajımı yapmışım ben. Lan. <laughs> Sapık.
Kel kafasını yedi.
Salak. Evet arkadaşlar, şimdi lavaboya geldik. Karavandayız.
Böyle. Benim saçım makyajım direkt şey. Allah herkese benim gibi oyuncu nasip etsin. Direkt saçımı, makyajımı, her şeyimi yapıp geldim. Hiç kimseyi uğraştırmıyorum burada.
Evet.
Evet. Bu arada ben bunu giymek istememiştim. İlk başta bunu giymiştim biliyorsunuz. Sonrasında kostüm değişikliği dendi. Onun için bunu tekrar giyeceğim. Bugün ne dersem oluyor bak. Bir tane abi Blok 3'e benzettim. <laughs> Ondan sonra onun şarkısı çaldı serviste.
Evet. Hadi.
Elif'in garibanlık. Ne?
Agır çekim al.
Agır çekimi al.
Evet. Hanım.
Kostüm yine kostüm değiştik.
Ve ehliyetiniz var mı?
Şimdi sahnemizi bekliyoruz. Şurada savaş var. Evet.
Biraz balık böyle böyle bir de.
Şey bir tane video var Hintlilerin videosu. Orada böyle telefon gösteriyor sonra zıplayarak gidiyor. Seni gösteriyor sonra böyle nı diyor.
Aynen. Zıplaya zıplaya.
Elif yavrusunu besliyor.
Benim aklıma. <laughs> Beni ısırma da.
Köpek sana trip attı. Trip az önce ne güzel yiyordu ya. Niye aldın?
Erkekleri böyle iteceksin.
Ay. Evet şimdi bir sahne çektik. 2 saat.
Bence artık gidelim.
Kostüm değiştireceğiz. Sevdiğim kombini vazgeçiyorum. Evet. Burada bu ışıktan da allık körlüğü yaşamam çok normal. Işık çok tersti. Neyse şimdi işte ara verdik. Öyle çekemedim yani. Zaten yasak. Sonra çekebildiğim zaman çekerim arkadaşlar. Hadi bay. Aa bu ışık çok güzelmiş. Üçüncü Dünya Savaşı geliyor.
Beyaz kaç.
Üçüncü Landır çekiyor.
Ana.
Burada bekliyoruz.
Ay bak.
Şey arkadaşımın komik değil dediği şaka. Maç maç.
Hayır.
Bir sahne daha çektik. Saat 8. Yemek yiyecekmişiz duyduğuma göre.
Vallahi yemek yiyeceğim lan.
Sonunda kayda değer bir yemek. <laughs> Evet setimiz bitti. Bir şey söylemek ister misin?
Güzel her şey. Yani güzel diyelim, ne diyelim.
Evet.
<laughs>
Aklıma şey geldi direkt, Ajda Ender'i biliyor musun? Diyor ya, merhaba ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Hı hı.
<laughs> Onu çok benziyorsun.
Önceden söyleseydim hazırlardım kendimi.
Ya var ya derdi bitti ya.
Çok. Muavin Bey.
Rapçi Azize.
Enerji de enerji. Enerji. Mesleğiniz nedir?
Ben orkestra.
İçime çektim bir nefeste. Yüreğim tutuklu, göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte. Aşk gücüm yeter, hazırım bak. Allah'ım, ateşlere yürüyorum.
Oh yeah.
Allah'ım.
Gittim yeni baştan
Ben bu akşam
Ben gaza basarım. Karama ben anasını satarım. Aman her yere tozu bana katarım. Yollar tutturmuşsa ne yazar kim tutar. Ben belalıyım ben yanam. Yanam. Giderim frene basarım. Çaktırmadan güzel mi bakarım. Güzelmişsin be cicim, hadi gel ben belalıyım ben yanam. Gözlerim toz pembe, soldu sesim.
Hadi bul yoracak yeni birini. Çok üzgünüm onun adına. Yalan söylemem ben hiç. Mutlu olma benden sonra. Başını toplamadan bana gel sorma. Sordur.